Merhaba, bugün sana doğumdan sonra cinsel ilişki ne zaman başlamalı konusunu anlatacağım. İster normal doğum, ister sezaryen olsun. Doğumdan sonra kadın bedeninin eski haline dönmesi ne yazık ki zaman alıyor sevgili takipçiler. Doğum sonrasında kadın vücudu bir iyileşme sürecine girer. Kanamalar durur, rahim boyu kapanarak normale döner ve doğum sırasında ortaya çıkan hasarlar kısmen iyileşir. Bu iyileşme sürecinde gerçekleşebilecek kanamalar ve enfeksiyon tehlikesi nedeniyle cinsel ilişkiye girmeden önce biraz beklemeli ve doktorun yönlendirmelerine uyman gerekir. Genel görüş, doğum yapmış kadının ruhsal ve fiziksel toparlanmasının altı hafta olacağı yönündedir. kırk gün rahim ve vajanın toparlanması, eski haline dönmesi ve fiziksel yorgunluğun azalması için gerekli bir süredir. Bu sebeple cinsel ilişki için doğumdan sonra kırk gün beklenmesi ve annenin fiziksel, ruhsal olarak hazır hissetmesi gerekmektedir. Doğum sonrası cinsel birleşmede ağrı, ki biz buna disparoni diyoruz, sık rastlanan bir durumdur. Değişen hormonlar ile cinsel istek ve uyarılma azalabilir. Uyarılmanın azalması, vajinal ıslanmanın az olmasına ya da hiç olmamasına sebep olacağından birleşmede ağrı olur. Ağrı deneyiminin yinelenmesi isteksizliği arttırır. İstek olmayınca uyarılma ve ıslanma azalacağından durum kısır bir döngüye girer. Anlaşılacağı üzere çoğunlukla durum fizyolojiktir ve kendiliğinden hormonların eski düzeyine dönmesiyle düzelir. Bu geçici dönemde kayganlaştırıcı kullanabilirsiniz, ağrıyı engelleyebilir. Aslında ön sevişmenin uzatılması ve uyarının artırılması da vajinal ıslanmayı tetikleyeceği için ağrıyı azaltacaktır. Yeni bir videoda görüşmek üzere sevgiler.